Bugün size tarihimizin en çetin, en zorlu anlarından birini anlatacağım. Kurtuluş Savaşı'ndayız. Ama bu sadece orduların değil, topyekün bir milletin nasıl tek bir yürek haline geldiğinin hikayesi. Yani evet, başlığımız cepheye koşan at ama aslında göreceğiz ki bu sadece bir atın değil, bütün bir halkın kalbinin cepheye koşuşunun öyküsü.
Hikayemiz 10 Ağustos 1921'de başlıyor. Şöyle bir düşünün, Anadolu bozkırı aylardır kavruluyor, tek bir damla yağmur düşmemiş. Toprak çatlamış, umutlar tükenmiş ve işte tam o gün gökyüzünden bir hediye gibi yağmur iniyor. Bu sadece toprağa değil, adeta insanların içine yağan bir umut damlasıydı. Sanki her şey yeniden başlayacak gibi bir his. İşte o umudun filizlendiği küçücük bir bozkır köyündeyiz. Ve burada hikayemizin kahramanlarından biriyle tanışıyoruz, Ahmet. Ahmet küçük bir çocuk ve onun bir de can yoldaşı var, atı Gülcemal. Gülcemal, Ahmet için bir hayvandan çok öte bir şey. O bozkırın yalnızlığında onun tek dostu, sırdaşı. Ama yağmurun getirdiği bu sevinç, bu ferahlama ne yazık ki çok uzun sürmüyor. Çünkü cepheden, yani savaşın kalbinden gelen haberler köye ulaşıyor. Ahmet'in dedesinin anlattıkları aslında yaklaşan o büyük fırtınanın habercisi gibi. Anlıyoruz ki sadece o köyün değil, bütün bir ülkenin kaderi pamuk ipliğine bağlı.
Dedesinin şu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Vatan düşman tarafından sarılmış, millet çok zor durumda ve en kötüsü elde avuçta hiçbir şey kalmamış. Yani bu sadece kötü bir haber değil, bu resmen bir çaresizlik ilanı. Artık her şey bitti mi acaba denilen o kritik anlardan biri.
İşte tam bu sırada köye bir subay geliyor ve anlattıkları dedenin o korkunç sözlerini doğrular nitelikte. Cephedeki askerin halini, o inanılmaz yokluğu, o perişanlığı bir bir anlattığında köy meydanına adeta bir mezar sessizliği çöküyor. O anı bir hayal edin.
Peki ordunun neye ihtiyacı vardı? İşte subay durumu bütün çıplaklığıyla köylünün önüne seriyor. Diyor ki, bizim sorunumuz sadece düşmanla savaşmak değil, biz aynı zamanda yoklukla savaşıyoruz. Öyle ki bir askerin en temel, en hayati ihtiyaçlarını bile karşılayamıyoruz.
Liste o kadar basit, o kadar temel ki ve bir o kadar da insanın içini acıtıyor. Ayaklarını ısıtacak bir çift çorap yok, ayağını taştan koruyacak çarık yok, yaralarını saracak bir parça bez yok. Düşmana Allah Allah diye hücum edecek süngüsü bile yok. Düşünebiliyor musunuz? Bu liste aslında bir ordunun değil, bütün bir milletin varlık yokluk savaşını ne kadar zor şartlarda verdiğinin en acı kanıtı.
İşte tam o an, umutların tamamen tükendiği, çaresizliğin diz boyu olduğu o anda subay, Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'dan gelen bir emri duyuruyor. Bu, savaşın bütün seyrini, bütün kaderini değiştirecek bir emir. Vatanın kurtuluşu için bulunmuş son, en radikal çare.
Adı Tekalif-i Milliye, yani milli yükümlülükler. Peki ne demek bu? Bu öyle basit bir yardım çağrısı falan değil. Bu, her ailenin, her hanenin elindeki malın mülkün %40'ını orduya vermesi demek. Bedeli ne zaman mı ödenecek? Savaş kazanıldıktan sonra. Artık cepheyle köy, askerle sivil arasında bir ayrım kalmamıştı. Her ev ordunun bir karargahı, her vatandaş bir neferdi. Bu, bir milletin kelimenin tam anlamıyla varını yoğunu ortaya koyduğu bir varoluş mücadelesiydi.
Subayın şu sözü aslında emrin bütün ruhunu özetliyor. Bu cümlenin gücüne bakar mısınız? Evladınızı giydirir gibi giydirin onu, kundaktaki yavrunuzu besler gibi besleyin. Yani diyor ki ordu artık devletin falan değil, sizin, sizin evladınız, sizin aileniz ve bu mücadele artık her evin kişisel meselesi haline geldi.
Subay sözünü bitiriyor ve meydana yine bir sessizlik çöküyor. Ama bu seferki bir çaresizlik sessizliği değil, bu fırtına öncesi sessizlik. Ve o sessizliği tarihe geçecek bir kararlılık dalgası bozuyor. Artık kelimeler bitmiş, fedakarlık konuşmaya başlamıştır. Bütün köy sanki tek bir kalp, tek bir vücut olmuş gibi harekete geçiyor.
Ve ilk kıvılcımı, her şeyini bu vatan için vermiş yaşlı bir ana yakıyor. Diyor ki, benim iki yavrum zaten cephede. Kocam Balkan Savaşı'nda şehit oldu. Bundan sonra beni de asker bilin. Bu bir ağıt değil, bu bir feryat değil, bu dimdik ayakta duran bir milletin meydan okuması. Ve bu sözler oradaki herkesin içindeki ateşi harlıyor. Hemen arkasından gencecik bir gelin çıkıyor öne, boynunda kocasından kalan tek hatıra olan beşi bir yerde altın kolyesi var. Bir an bile tereddüt etmeden çıkarıyor onu, subaya uzatıyor ve diyor ki, ondan kalan tek varlığım bu, vatana feda olsun. İşte fedakarlık zinciri böyle başlıyor. Bu sadece bir eşya vermek değil, hatıralarını, en değerlilerini vatan için ortaya koymaktı.
Ve sonra belki de en dokunaklı, fedakarlığın ne demek olduğunu en iyi anlatan anlardan biri yaşanıyor. Yaşlı bir kadın o soğukta askerlerin ayağı üşümesin diye kendi elleriyle ördüğü yün çorapları veriyor ama bununla da kalmıyor, yürümesine yardım eden, ayakta durmasını sağlayan o bastonunu da uzatıyor subaya. Alın diyor, belki yaralı bir askerimize destek olur. Düşünün, kendi dayanağını vatanın dayanağı olsun diye feda ediyor.
Ve o gün orada bir defter açılıyor. Hatice Ana, ambarındaki son iki çuval buğdayı yazdırıyor, Fadime Nine 5 çift yün çorabını, Kunduracı Ali cebindeki 50 kuruşu, Kahveci Abdullah 100 kuruşu. Herkes ama herkes neyi varsa, az ya da çok demeden o deftere yazdırıyor. O defter aslında bir milletin fedakarlık destanıydı. Bütün köy, kelimenin tam anlamıyla içini boşaltıyordu ordu için.
Peki ya Ahmet? Bizim küçük kahramanımız Ahmet nerede? O, bütün bu olanları bir kenardan izliyor ve onun küçücük kalbinde dev bir fırtına kopuyor. Çünkü herkes en sevdiği şeyi veriyor ve Ahmet'in aklında, kalbinde tek bir şey var: canından çok sevdiği atı Gülcemal. Ahmet, versem mi vermesem mi diye kendi içinde savaşırken bir şey görüyor. Gözü ninesinin eteğine yapışmış küçücük bir kız çocuğuna takılıyor. Kız elindeki en değerli varlığını, bütün dünyasını bir askere doğru uzatıyor. Elindeki ne miydi? Küçücük, paçavradan yapılmış bir bez bebek. O kızın tek oyuncağı, tek sırdaşı. İşte o an Ahmet için her şey değişiyor. Anlıyor ki fedakarlık, sahip olduğun en değerli şeyden, en sevdiğin varlıktan vatan için vazgeçebilmekmiş. Bu düşünce, herkes sevdiğinden ayrılıyor düşüncesi, zihninde şimşek gibi çakıyor. Artık tereddüt falan kalmamış, kararını vermiş ve bir an bile durmadan koşarak evinin yolunu tutuyor. Ama eve vardığında bir de ne görsün? Ailesi ondan önce davranmış. Ninesi diyor ki, ben bu vatana iki şehit verdim evlat. Askerimize verecek tek varlığımız bu kısrak kaldı. Gülcemal çoktan hazırlanmış, cepheye gitmek için süslenmiş bile. Ahmet'in o an anladığı şey şu, bu sadece onun kişisel fedakarlığı değilmiş. Bu bütün ailesinin, bütün köyün, bütün milletin ortak kararıymış. Şimdi gelin Ahmet'in o küçük köyünden biraz uzaklaşalım ve resmin tamamına bakalım. Çünkü bu hikaye sadece o köye özgü bir şey değil. Bu, o günlerde Anadolu'nun dört bir yanında yazılan ortak bir destanın yalnızca küçük bir parçası. Her evde, her şehirde, her kasabada benzer fedakarlıklar yaşanıyordu. Ahmet'in dedesi ne demişti en başta? Eğer bu topraklardan gidersek türkülerimiz susar, Yunus Emre ölür, Karacaoğlan ölür. Ne kadar haklı değil mi? Çünkü bu savaş sadece bir toprak parçası için verilmiyordu. Bu savaş, o toprakların ruhunu, kültürünü, bin yıllık mirasını, türkülerini, şiirlerini yaşatmak için veriliyordu. Yunuslar, Karacaoğlanlar susmasın diyeydi bütün bu çaba. Peki bütün bu fedakarlıklar işe yaradı mı? Kesinlikle evet. İşte o milli yükümlülükler, o tekalif-i milliye emirleri savaşın kaderini değiştirdi. Bu basit bir yardım kampanyası değildi, bunu tekrar söylüyorum. Bu, dağılmak üzere olan bir orduyu bizzat milletin kendi elleriyle, kendi varıyla yoğuyla yeniden ayağa kaldırmasıydı. O gün verilen her bir çift çorap, her bir kuruş, her bir çuval buğday, zafere giden yolda bir mermiye, bir askerin tüfeğindeki güce dönüştü. Sonuç olarak bu cepheye koşan at hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Tarih sadece büyük komutanların büyük kararlarıyla yazılmaz. Tarih aynı zamanda adını bilmediğimiz milyonlarca isimsiz kahramanın, o küçük kızın, o yaşlı ananın, o genç gelinin, Ahmet'in yaptığı sayısız kişisel fedakarlıkla yazılır.
Belki de bir milleti gerçekten millet yapan şey, en zor anda, en karanlık günde herkesin en sevdiğinden vazgeçebilme ortak paydasında buluşabilme gücüdür. Ne dersiniz?